Teyzem isim neydi?
Mümine Şen.
Mümine Şen, Emerya'dan burada yayladasın.
Evet.
Evet, güzel eğleniyorsun.
Eğleniyoruz.
Bir türkü söyle bakalım, bir dinleyelim. Haydi bakalım.
Söyleyebilirim. Kozan Dağı çatal matal arasında arslan yatar aman. Üç kız bir oğlana yeter. Beyler aman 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 oy. Çıktım kozanın başına aman. Karı dizle, dizle aman. Yaralarım göz göz oldu, yari gözleyi gözleyi.
Aman ben yandım.
Çok teşekkürler, sağ ol. Ağzına yüreğine sağlık.
Evet.